Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Lokanta usulü nefis bir ezogelin çorbası yapalım. Tencereye yarım çay bardağı sıvı yağını alalım. Ardından küçük küçük doğradığımız soğanları ilave edip kavuralım. Kavrulan soğanlara bir yemek kaşığı un ilave edip tekrar kavurmaya devam edelim. Bu arada bir taraftan çorbada kullanacağım suyu kaynatıyorum. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Dilerseniz bunu bir buçuk ya da ikiye de çıkartabilirsiniz. Ya da bir kaşık domates salçası, yarım kaşık biber salçası ekleyebilirsiniz. Burada su eklediğimi çekmemişim maalesef. bir litre kaynar su ekledim arkadaşlar. Tencerenin kapağını kapatıp kaynamaya bırakalım. Bu arada yemeğin suyunu kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Mercimek, bulgur ve pirinç karışımını güzelce yıkadım ve tencereme ilave ediyorum. Yine kaynayana kadar kapağını kapatalım. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yine tuzu damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Mercimekler, pirinçler ve bulgurlar pişti mi diye kontrol edelim. İç malzeme olabildiğince yumuşamış arkadaşlar. Şimdi blender yardımıyla ufak çaplı bir blenderdan geçireceğiz. Ama taneli olmasına dikkat edelim. Tamamen blenderdan geçirmiyoruz.
Bu çorbanın özelliği de bu, taneli olması. Eğer tamamen blenderdan geçirirsek mercimek çorbasından bir farkı kalmayacaktır. Üzerinin sosu için bir yemek kaşığı tereyağını tavaya aldım. Bir tatlı kaşığı tepeleme naneyi ilave ettim. Ardından bir çay kaşığı kırmızı toz biberi de ilave edip kavurmaya devam edelim. Yanmaması için ocak üzerinde çok fazla bulundurmayacağım. Hemen alıp çorbamın üzerinden döküyorum. Tavada kalan naneler için şöyle bir miktar çorba alıyorum. Ve tavamı temizlemiş oluyorum. Gerçekten çok güzel bir çorba oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Önümüzde kış, soğuk havalarda muhteşem bir çorba oluyor. Sıcak sıcak hem içimizi ısıtıyor hem de şifa kaynağı diyebilirim. Şöyle bol limonlu bir şekilde içerseniz gerçekten şifa. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.